Şimdi Balat'a, İstanbul Balat'a gideceğiz. Az önce izlediniz çok kısa tanıtımını. Bir dönüşüm atölyesine sizi misafir edeceğiz. Mehmet Sönmez ve beraberindeki birkaç gönüllü çevrelerindeki inşaatlarda, sokaklarda buldukları tahtalar, ahşaplar, onlardan kırık dökük parçalardan bakın nasıl yeni eşyalar meydana getiriyorlar. Altay gitti, Altay Altuğ yerinde görüntüledi. Balat Dönüşüm Atölyesi.
Her şeyden önce ruhlarımızı onarıyoruz, tamir ediyoruz.
Aslında ruhumun dönüşümünü hissediyorum ben burada.
Tüketmeyeceğiz, üreteceğiz.
Geçtiğimiz günlerde bu caddede yürüyordum, Balat'ta ve işte arkadaki dükkanın önüne geldiğimde biraz durdum. İlgimi çekti ve merak ettim. Dükkanın içerisine girdim, merakım daha da arttı ve sonrasında işte buradaki Güney abiyle ve arkadaki Müge Hanım'la konuştum ve öğrendim ki onlar herkesin ümidini kestiği ve çöp olarak baktığı ahşaplardan ve metallerden harikalar yaratıyor.
Tahta kurtlarının bile terk ettiği ahşapları metal aksamlarla, yani çöplerle, atıklarla bir araya getirerek hayatımıza yeniden kazandırıyoruz. Okuyup öğrendikçe ağaçlara ilgi duydum. Ağacın insan hayatındaki önemi beni çok etkiledi. Dolayısıyla ahşaplar, atık metaller, onlara yöneldim. Bu büyük olasılıkla çok eskiden yine bir masanın üst tabakası, fakat altları, ayakları çürümüş. Biz onlara aldık, onları söktük, zımparaladık, böyle böyle olacak hepsi. Sonra bunu metalle buluşturduk. İki katlı sehpa yapacağız bunlara. Çorbada sizin de tuzunuz olsun.
Olsun değil mi?
Evet.
Aa, lütfen hemen değişelim. Evet. İlk vidayı ben vuruyorum o zaman.
Hadi bakalım. Vatana millete hayırlı olsun.
İlk vida ATV Haber'den.
Şu an bir zımpara yapıyoruz. Bu bir Charlie Chaplin atık bir su kontrası üzerine çalışma yaptık. Transferini yapmıştık. Bu biraz uzayacak. Buradan bir sokak feneri yapacağım buna. Aydınlatma vesaire de olacak. Sonra da ayakta durabilecek bir hale getireceğiz.
Burada bir puzzle'ın parçaları tamamlanıyormuşçasına çalışılıyor. Çünkü dönüşen eşyaların her parçası başka bir eşyaya ait veya inşaattan getirilen bir kalas. Ancak hepsi yeni bir başlangıcın, yeniden doğuşun tohumları ve hepsinin hikayesi de var elbette. Şimdi bitmiş, yani tamamıyla dönüşmüş eşyaları göstereceğim size. Ve en dikkat çekeni hiç kuşkusuz bu. İki farklı malzemede kullanılıyordu parçaları. Ayaklar bir gardırobun ayağıydı. Tam 4 ayak ve Üstündeki tahtaysa bir kokoreççinin tezgahında bulunuyordu. Bir kokoreççi işte kokoreçleri bu tahtada kesiyordu. İkisi birleşti ve bir sehpayı oluşturdu. Bitmişlerden bize ne gösterirsiniz başka?
Bu arkadaş iki kardeşti, iki tane sandalye Beylikdüzü çöplükten, konteynerden buldum. İkisinin de ayakları yoktu. Asma kökünden onlara ayak yaptım ve içinden gizli kablo döşeyerek aplik oldu. Yine Alanya Sapaderesi'nden bulup getirdiğim böyle çok doğal, rüzgarın ve suyun zımparaladığı ve renklendirdiği bir görsel. Bunun da içinden kablo geçer.
Dönüşen eşyaların her birinde kadın emeği de var. Atölyedeki Müge Hanım eline dekopajı matkabı alıyor, zevkle yaptığı işine koyuluyor.
Ben çıraklık yapıyorum aslında. İleri dönüşüme katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Birkaç aydır hocanın yanındayım. Güzel sanatlar mezunuyum zaten. Sinema sektöründe çalışıyordum.
Bu tür bir şeyin kadını erkeği olmaz aslında. Yani eğer bir yürek taşıyorsan, bir kalp taşıyorsan ve nesnelere o kalp gözüyle bakıyorsan sanatçısın demektir.
Dışarıda da Güney abi var. Güney abi şu an hangi aşamada ne yapıyorsun?
Zımpara yapıyorum.
Zımpara. Ne olacak bu?
Tabure tabure olacak. Tahtaylarla oynuyoruz.
Parça parça bir araya getirdik. Eski bir Rum sediri yapacağız.
Geri dönüşüm ekibinin belediyelere de bir mesajı var.
Belediyeler çöplüklerini açsınlar bizlere. Biz o çöplüklere dalalım. Oradan hayatımıza tekrar kazandırmak hangi objeler uygunsa onları seçelim, çıkartalım.